Herkese Aydın Kuşadası'ndan merhabalar. Milli Park'a gitmek için heybeyi doldurdum, bisikleti hazırladım. O zaman klasik M P turu için hareket etmeye başlayalım.
Milli Park rotası çok keyifli bir rota. Eğer bize yöneticilerin, belediye başkanlarının söylediği sözler olursa Kuşadası sınırları olan Güzelçamlı Milli Park'tan başlayan bir bisiklet yolu Kuşadası merkeze kadar gelecek. Yani böylece e, offroad trafikten, trafiğin içerisine karışmadan Milli Park'ta istediğimiz yere, istediğimiz koya kadar gidebileceğiz. Hafta sonları değerlendirmek için en ideal yerlerden birisi, özellikle yaz zamanı Milli Park. Umarım bu dedikleri olur. Şimdi önümüzde on kilometrelik bir bisiklet yolu olacak. Hani hafiften Avrupa standartlarında gibi görünüyor bisiklet yolu. Lakin bisiklet yolunun temelleri bin dokuz yüz doksan yılında Turgut Özal Sevgi Yolu olarak burada bulunan tüm yazlıklardan para alınarak yapılmış bir bisiklet yoluydu. Yani sahilin kenarına zamanında boşluğu bıraktılar ve orayı bir yürüyüş, bir de bisiklet yolu olarak dizayn ettiler. Büyükşehir Belediye Başkanı sanırım son iki yılda o yolu baştan tekrardan revize etti. Ama tabii insanlara lanse edilen durum sanki yeni baştan sıfırdan bir bisiklet yolu kazandırmış gibiydi. Böyle bir durum yok. Alakası yok yani böyle bir durumla. Bisiklet yolu zaten vardı ama hali işler acısıydı. bin dokuz yüz doksanlarda yapılmış olan bir bisiklet yolundan bahsediyoruz. Yani parke taşla, ama o parke taşların her tarafı sökülmüş durumda. Yani denizin kumu içerisinde full bir şekilde gelmiş. Bisiklet yolu mu yoksa çöl safarisi mi yapıyorsun belli değil. Ama yine de bisiklet yolu vardı yani. Mevcut bir bisiklet yolu orada vardı. Bunu güzelleştirdiler, boyadılar, standartlara uygun hale getirdiler. Baştan bir bisiklet yolu yapmadılar. on kilometrelik parkur zaten vardı. Şimdi bizim bisiklet severler olarak bu bölgede merakla beklediğimiz konu, verdikleri sözde olduğu gibi Kuşadası'na kesintisiz bir bisiklet yolu yapacaklar mı, yapmayacaklar mı? Bunu öğreneceğiz. on kilometrelik yolu revize etmekle ancak göz boyarlar yani. Öyle bir dünya yok. Oraya dök bir asfalt, üzerine vur mavi boyayı, çiz beyaz çizgileri, bir tane stencil hazırla, bisiklet stencili. Oldu anasını satayım. Ben de yaparım öyle bisiklet yolu. Ne olacak ki?
Ama amaç sıfırdan bir bisiklet yolu dizayn etmek. Geri kalan yedi veya sekiz kilometrelik parkurda Kuşadası merkeze kadar olan kısımda şöyle sorunlar var. Sahilin dibine, yani abartmıyorum, denizin içine adamın birisi ev yapmış. Yani ona imarı veren belediyenin de ben. Adam evi yapmış denizin içine. Bu bisiklet yolunu sahilden geçirdikleri için haliyle adamın evi sorun çıkartıyor. Arkasında da bahçesi gibi bir şey var. Sanırım sahibi ölünce bir harekette bulunacaklardı, bir şeyler yapacaklardı. O da vefat etmiş. Ona rağmen hiçbir şey yok tabi. Yani Türkiye ya burası. Ne olabilir ki zaten? Bir de sıkıntı şu. Ondan sonrasında birkaç tane daha otel var. O oteller denize sıfır bir şekilde duruyor. Yani onların önünü nasıl açacaklar? Belirli bir kısımdan sonra otellerin önünde yürüme parkuru var. Hani bisiklet ve e, yürüyüş için uygun olacak bir alan var. Ama onu ayarlayabilirler mi? Otelleri kapalayabilirler mi? Bunların hepsi soru işareti yani. Eğer bunları yaparlarsa, ki yapmaları lazım. Yani sen bu ilçenin belediye başkanısın. Bu ilin büyükşehir belediye başkanısın. Yani sen ne dersen o olur abi. Senin e, çiftliğinde başkaları at koşturuyor yani o zaman. Sen istediğini yapamıyorsan. Otel önünü kamuya açmak zorunda. Sahil kesiminden direkt bir yol geçireceksin ya. Bu kadar alternatif bir yol ya. Ya sen Kuşadası'sın, turistik şehirsin. Zaten bitmiş durumdasın. Marmaris'e bakar mısın? Ne kadar popüler, ne kadar böyle herkesin gitmek istediği favori gözde mekanlarından birisi yabancı turist olarak. Bir de Kuşadası'na bak. Hiçbir artısı yok. Bari bisiklet turizmi geliştir. Herif Marmaris hem seni kat ve kat geçmiş durumda hem de adamlar Avrupa standartlarında tüm yolların hepsini döşemişler ya. Yani vizyon olması lazım. Vizyon. Vizyon nerede abi ya? O vizyonu, vizyon kayıp aranıyor. Yani böyle bir şeyi sağa sola koymak lazım. Vizyon kayıp aranıyor. Yani merakla bekliyoruz aslında. Dediğim gibi bir bölüm var. Kesik ve kopuk durumda. Oraya baştan bir bisiklet yolu yapılması lazım. Onun dışında kalan bir kısım tamamlayıcı olan yol revize edilmesi lazım. Orada da çünkü yürüyüş patika yolu var. Yanına bisikletimsi bir şey daha var. Sahil sitelerinde oturan herkes sahile inip orada bisiklet çeviriyor. Yürüyor, sabahları koşuyor. Bunun gibi şeyler. Yani bunu tamamlarlarsa gerçekten tadından yenmeyecek. O Milli Park'ın yoğun trafiğinden kurtulacak bir alternatif oluyor bisikletle Milli Park'a gitmek. Çok da kral oluyor yani. Bak şu an bile sadece şu kadar durumda, şu kadarlık yani sekiz on kilometrelik bir e, kısımda o hard trafiğin içerisine giriyorum. Geri kalan direkt bisiklet yoluna bir transfer ediyorum kendimi. Ondan sonra kafa rahat. Yani evet, bisiklet yolunda da tehlikeler var. Yayalar. Yani bisiklet kültürünün olmadığı her ülkede olduğu gibi Yayalar bisiklet yolunda sıkıntıya yol açabiliyor. Tanıdığım bir abi vardı burada, yarışçı Ahmet Çoban. Buradan selam. Ahmet abi ee, bisiklet yolunda kaza geçirdi. Aylar sürdü iyileşmesi. E, baston falan kullandı. Hala da kendine eski performansına tam olarak gelmiş durumda değil. Kazayı nerede geçirdi? Bisiklet yolunda geçirdi abi. Çünkü bisiklet yolu güvenli diye düşünüyor. Ama alakası yok. Her taraftan yaya fırlayabiliyor. Bir çocuk fırlamış. Yani bir çocuk mu artık? Birisi fırlıyor yola. Tak diye çarpıyor. Yani Gürkan Genç'in söylediği gibi Türkiye'de bisiklet yolları yapılmalı. Lakin örnek alınacak olan yollar Avrupa standartlarında olanlar değil. Öyle Hollanda, Danimarka modundan görüp görüp özenip özenip masmavi süper yollar değil abi. Türkiye'de olması gereken bisiklet yolu hayvan gibi bir bariyer, beton bariyer. Öyle plastik şunlardan falan değil. Hayvan gibi beton bariyer. Gerekirse üzerine dikenli tel, mayın, bomba, her şey abi. O zaman ancak bisiklet yolunu güvenli hale getirirsin. Diğer türlü adamın umurunda değil. Gidiyoruz tek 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 tek. Bisiklet yolu yan taraf yürüyüş adamın umurunda değil lan. Bir gün arkadaşla gidiyorduk. Dayı dedik, böyle öyle yaptık. Bisiklet yolu burası dedik. Sığamadın mı diye bağırdı. Yani ne diyeceksin abi? Adam koca yola sığamadın mı diyor. Ne yapabilirsin ki buna? Diyecek söz yok. Böyle yani. Mesela buralarda bisiklet yolunun olması lazım sahilde. Tamam. Buralar ara geçiş yolları ama olması lazım. Var. Sahilde bir yol var. Öyle saçma sapan ki bir tane tarla giriyor. Bir tane otel geliyor. Bir ev geliyor. Yoldan sürekli giriyorsun çıkıyorsun. Zaten yol hak getire. Offroad mudur nedir? Çamurlar, topraklar, kumlar. Her şey var yani. Ama seçimlerden önce sporcu bir belediye başkanı gelecek. Bir diğer aday Kuşadası'nda Eurovelo standartlarında yollar yapılacak. Ya sen Eurovelo ne demek? Gördün mü acaba hayatında? Duydun mu lan Eurovelo'yu? Birisi kulağını üflemiş Eurovelo. Ha ne? Sporcu milleti yanına çekecek, oy alacak. Baba yemezler ya. Lan başkanı kandırırsın da. Yapma be abi. Sporu bari kullanma. Ha diğer aday zaten yok işte sürekli bisiklet sürüyorum hafta sonları falan fişman. Yok işte şurada gidiyorum böyle yapıyorum. Bisiklet sürerken bir video. Kafada daha kask yok, kask. Bisiklet sürerken video. Ayağına çekmiş sportif çorapları. Altına giydiği kundura ile birlikte olan çorapların izleri ha böyle belli. Sportif başkan. Kesin mi? Kesin mi anasını satayım? Ya ne diyeyim? O kadar çok şey var ki söylenecek. İşte kullanıyorlar. Yediriyorlar. Sorsan o süper başkan, müthiş başkan bilmem ne. Tırvırı bunlar hikaye. Dinlersen. Ben dinlemiyorum abi. Kulakları tıkadım. Yapacak bir şey yok. Bu işler böyle. Hadi bakalım.
Evet, en sonunda uzun uğraşlardan sonra, dolambaçlı yollardan sonra şu Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin özene bözene yaptığı bisiklet yoluna kavuşmuş durumdayız. Yol güzel, evet, Avrupa standartlarda. Işıklandırması olsun, yolun kalitesi olsun iyi. Lakin o kadar uyarmamıza rağmen yine yaptılar yapacaklarını. Yolun altında bu otlardan sürekli çıkıyor. Yolun asfaltını bu otların delmemesi için asfaltı atmadan önce yola öldürücü bir ilaç atmaları lazımdı. Sonrasında asfaltı döktüklerinde hiçbir şekilde patlama vesaire uzun yıllar boyunca yaşanmayacaktı. Ya bizimkinleri uyardık, söyledik, dilekçe yazdık, mesaj attık. Abi derler yani, asker işi. Tamamen asker işi. Yapmış olmak için yapılan bir yol. Daha birinci senesi dolmadı yolun. Yolun içinde çatlaklar var ya. Ya abi daha yeni yaptın yani bunu. Düşünüyoruz şimdi bin dokuz yüz doksanda yaptın. otuz senede bir sen bu yolu yapıyorsan vay haline bu yolun. Ben daha ilk seneden bir sürü çatlak görüyorum. beş sene sonra ne durumda olur? Siz düşünün artık yani. Millet grupta yazdıydı. Tek derdim bisiklet yolu mu diyor. Evet abi, bisiklet yolu tek derdim. Tek derdim bisiklet yolu. Senin göremediğinin farkındayım çünkü. Senin o beynin algılayamıyor bisikletin sana nasıl katkılar sağlayabildiğini. Huzur, maneviyat, spor, sağlık. Ya millet koronavirüsünden kaçıyor, korkuyor şu an. İnanılmaz popüler. Bence bisiklet süreni, sağlıklı olan adama hiçbir şey olmaz. Bak bence. Hani uzmanlar demiş ki yok alkol için koronavirüsü etkilemez, yok kelle paça için koronavirüsü etkilemez. Benim de düşüncem şu. Bisiklet sürün abi, koronavirüsü etkilemez, tamam. Şahsıma münhasır olarak benim görüşüm bu. Bisiklet sürenleri koronavirüsü etkilemiyormuş diyorum. Ve pedallamaya devam.